Şimdi kralım, şöyle bir ufak konuşma yapalım seninle. Boncuk Hanım'ı otobüse göndertmiyorum. Ben bırakıyorum. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi Boncuğum dedi ki ben söyleyemiyorum dedi. Babamdan da utanıyorum dedi. 200 lira bana pazar parası verir mi dedi.
Ben de bazı para kesmiyorum oğlum. Benim zaten açığım var.
Kaç para açın var?
Allah Allah, 50 kere mi söyleyeceğim? 426 lira şeye verdim. Dişe verdim. 200 lira Ela'ya verdim. E ben çorba içtim, bilmem ne yaptım. 100 lira anana verdim.
Ha o çorbayı da sayıyorsun.
Ya o konuştum ilk tamam.
Bir dakika anneciğim, biz konuşuyoruz. Sen niye oradan mı bir şey demiyor? Hadi bırak diyor. Çene yapma diyor. Gidelim diyor bana. Sana bir şey demiyor.
Mantara götüremiyormuş ele şey.
Tamam mı?
150 liraymış işte. Gülistan gitti diyor. Mantara beni çağırdı, çağırmadı diyor. Çok toplamış diyor. Ona söyle. Ben ne söyleyeceğim kendisi yollamadıktan sonra? Bana şey mi?
Yani arkadaşlar şimdi görüyorsunuz ama Boncuk Hanım'a demin kızdık gibi oldu ama kızmadık. Neden? Çünkü aynısını kral da yaptı. Açık açık ya açığım, bu açık ne kadar senin abi? Bu açık bitmedi gitti ya bu açık.
Ya 9 milyar oldu.
Ne diyorsun sen ya?
9 milyar oldu.
Ya nereye harcadın bu 9000 lirayı?
Oo, 2 aydır para görmedik biz.
Nerede, kimden görmedin?
Zaten 470 lira şeye kesti, ilaçlara kesti.
Abi videosu var, 360 lira kes dedin. Nereden şimdi 470 lira oldu?
He?
360 lira sen dedin ya.
Ya 360, 460 neyse. Ve boynu boyuna kesilirse ben ne yaparım?
Biz ne yaparız, nerelere gideriz? Niye bu?
Benim gelirim var mı başka?
Bu adamın geliri yok başka. Siz niye ilaç parası kesiyorsunuz abi? Neden böyle yapıyorsun? Bu adamın geliri yok ki babacığım. Niye ilaç kesiyorsunuz siz ya? Hiç mi vicdanınız, hiç mi insafınız yok abi sizin? Yani ilaç alıyor. Ama sen bir şey söyle. 200 lira ver.
He?
200 ver, 200. 200 lira. Boncuğa ver.
Ya o Süleyman, bana paraları yutturacağım ya. Ya yok diyorsun, yok yok.
Sus, duyacak, sus.
Bırak, boş ver, bırak.
Mont da Ela'nın montu. Nasıl yakışmış ama, çok güzel olmuş. Cırlop gibi olmuş, görüyor musun? Vallahi billahi. Adam ya, adam king ya. Ay maşallah, vallahi kaymak gibi olmuşum. Bir öpeyim seni. Oh. Oh kız, sen de beni öpüyor bari. Oh, kıskananlar çatlasın kıskananlar. Bazıları bizi çok kıskanıyor. Çatlasın kıskananlar. Sen sanıyorsun ki o aynısını babama yapmayacağım. Bak gör.
Bak gör. Yoktan anlamıyor Süleyman. Adamın açığı var abi. Adam ne yapsın? Bu adam elektrik faturası ödüyor. Bu adam doğalgaz ödüyor. Bu adam internet ödüyor. Bu adam su ödüyor. Bu adam telefondan faturasını ödüyor. Bir sürü fatura ödüyor adam. Ne yapsın? Adam ne yapsın? Sen namazını falan kıl anne.
Ben namaz ne çıksın giyindim ben.
Tamam in aşağı geliyorum ben.
Niye moralim bozuldu?
Telefonları kapatayım mı? Sen git namazını kıl.
Bak daha namaz kılmıyor.
Ya namazı diyorum aşağı in geliyorum ben, şu iki bir video var, o videoyu da halledeyim. Geleyim. Evet arkadaşlar. Haklı yok be. Onunla dediklerim hepsini ben yapıyorum be. Yok yani öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Lafın kalanı o. Hatice hoş geldin. Teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Yani arkadaşlarım, dostlar, kardeşler. Şimdi biz bugün Boncuk Hanım'la bir pazara gideceğiz. Pazarda bakalım Boncuk Hanım neler alacak, neler alacak, neler yapacak. Göreceğiz. Yok, internetim yok. İnternet yok. Pendik pazarında olanlar bize görebilir orada. Ali sağ olasın, sağ olasın ağabeyim. Teşekkür ederim. Koca olan ağabeyim. Sever. Aa. Pazarı sever. Gezmedi. Boncuğa gezmedi. Ne ağrı kalır ne sızı kalır. Tamam mı? Ay yaşa be. Aynen. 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 Aynen John Wayne. Kral adam ama. Kral adam. Mavi Su teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Kral gitmez ki pazara. Tabii hayvanları açalım. Sana açıvereyim bir şey hayvanları.
He?
Bunu.
Yok istemiyorum.
Biz gelene kadar izle.
He?
Biz gelene kadar izle.
Yok. Varsa benimkinde vardır. Bunda çıkmaz.
Niye? Biz gelene kadar izlersin işte.
Yok istemiyorum. Bozma bir şey.
Ya ne bozulacak? Bozulacak bir şey yok abi. Anahtarını falan al anne. Günaydın Laleş. Aleykümselam. Aleykümselam Hasan dayı.
Aynen. Ay Semra sen çok fenasın.
Sen etme ha.
Tamam tamam. Semra sen çok fenasın. Vallahi billahi. Nasıl da bildi.
Onu da ver. Ay yaşa be.
Evet arkadaşlar zaten yüzünün güleceğini ama bak anneme söyleme.
Ya sen söylüyorsun.
Bak anneme söylersin vallahi beni topa tutar. Bak ben bak cebimdeki son parayı verdim sana.
Tamam. Tamam.
Bak ben harçlık geçer.
Arkasına geçer.
Çünkü senin hanımın parayı seviyor. Bak seni dinlemiyorsun. Kurban parası biriktiriyorsun. Kadın hoy hoy geziyor. Kadın domates alıyor, salatalık alıyor, biber alıyor, patlıcan alıyor, her şey alıyor. Kara patlıcan almış geçen. Bu kadar bu kadar.
Olur.
Ne yapacaksın abi dedim bu kadar patlıcanı. Yemek yapıp yiyeceğiz diyor.
Olur.
Allah aşkına ya. Yani. Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
Ah bir kendine geldi şimdi. Açık şimdi kaç para oldu?
He.
Açık kaç para oldu şimdi doğru söyle.
Şimdi kaça düştü?
Kaça düştü?
7 7 200. 7 milyar 200.
Ben kafayı yiyeceğim. 9000 lira demedin mi sen?
9 dedim.
9000 liradan 400 çıkarsan nasıl 7200 kalır? 9'dan 400 çıkarsa ne kalır abi? 8600 para kalır. Demek ki senin açığın 8600.
8.
Bu değil mi babacığım? Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Niye? Ben de 7 600 dedim.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
Arkadaş
İnsan ölür, eseri kalır. Eşek ölür, semeri kalır.
duydunuz mu? Duydunuz mu? Şu görevimiz var. Şu görevi tamamlayalım da Boncuk Hanım aşağıda bekliyor. Hadi arkadaşlar şu göreve bir destek olalım. Şu göreve bir destek olalım. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nazar boncuğu ve kalp ve TikTok görevimiz var. Şimdi kapatmak zorundayım. Şimdi Boncuk Hanım'ı biliyorsunuz pazara götüreceğiz. Aşağıda bekliyor. Ay değil, hay hay Uğurcan. Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
Ha? Yani neymiş? Ay yaşa be. Evet şu Boncuk Hanım'ı bak senin hatırına götürüyorum. Sen ne dedin? Otobüs motobüs çarpar dedin. Çorbamızı falan yapıyor dedin.
Tabii tabii.
O yüzden ben kalkıyorum.
Annendir.
Annemdir.
Evet.
Getirin. Montu bulamadım kardeş. Mont gitti ya.
Ya senin onun Bir arkadaşın almıştı.
Muhtemelen öyle oldu zaten.
Zaman geçin bir üstüne alır.
Zaten muhtemelen de öyle oldu.
Boya yaparsa boya yapar giyer. Çıkmayan boyalar varmış.
Yapacak bir şey yok.
Onu bir ekmeği yiyen almıştı.
Bulamadık. Mont yok. Neyse, hayırlı günler diliyorum herkese. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Bugün herkes için çok güzel bir gün olsun. İnşallah herkes istediği şeyi yapar bugün. Musmutlu hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.